Esselamu Aleyküm hocam. İhsan Şenocak diye bilinen bir kişi bizim gibi düşünenler laf atmaya başladı. İşte devlet memurlarına kafir, hocalar kafir. Fakat gidip avukat tutuyorlar, dergi levha açıyorlar. Buna bir şey de demiyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet, İhsan Şenocak denilen o şahıs, Halil Konakçı gibi bir insan. Zaten yaraları var diye onlar da kendini tevhide nispet eden, bizim gibi söylemlerde bulunan insanlara sürekli laf atıyorlar. Tabii onlar farkındalar bu tehlikenin. Çünkü onlar gibi düşünen birçok insan yavaş yavaş tevhid ehline kayıyor. Artık gözleri açılıyor. Bizim gibi Müslümanlar çoğalıyor. Bizim gibi tevhid ehli çoğalıyor. Oy vermeyenler çoğalıyor. Tağuta muhakeme olmayanlar çoğalıyor. Bu da onları rahatsız ediyor. Dolayısıyla geçmişte bizim gibilere cevap vermeyen bu insanlar artık bizim gibileri çok ciddiye alıp cevap verme gereği duyuyorlar. Dolayısıyla bunlara birkaç yönden cevap vermek istiyorum. Ben o ses kaydını arkadaşım biri Twitter'dan attı, dinledim. Buna birkaç yönden cevap vermek istiyorum. Öncelikle bu şahıs diyor ki ona buna kafir diyorlar diyor. Biz evet ona buna kafir diyoruz. Biz kafirlere kafir diyoruz. Müslümanlara Müslüman diyoruz. Biz tağuta muhakeme olanlara kafir diyoruz. Biz oy verenlere kafir diyoruz. Evet, biz devlet memurlarına 657. maddeyi benimseyenlere, ona yemin edenlere kafir diyoruz. Bu doğru bir şeydir. Ki bunlar küfürdür ve eğer birazcık itikat kitabı, birazcık dinden bir haberi varsa bu şahsın bunların küfür olduğunu kendisi de söyler. Demokrasiyi benimseyenlerin kafir olacağını kendisi de söyler. İşte inkılaplara yemin edenlerin kafir olacağını kendisi de söyler. Velhasıl kelam bunların hepsini zaten kendisi de söyler diyebilirim. Burada bir iftira var. Bu iftira genel itibariyle tevhid ehline atılmış bir iftira. Örnek vereyim. Diyor ki kendisi orada, bunlar diyor işte ona buna kafir diyorlar. Bunlar işte devlet memurlarına kafir diyorlar. Ancak sıkışınca avukat tutuyorlar diyor. Bu doğru bir şey mi? Biz sıkışınca avukat tutuyoruz değil. Biz zaten avukat tutmanın küfür olduğunu söylemiyoruz. Böyle bir iddiamız hiçbir zaman olmadı. Ancak şartlı olarak biz bir avukatın tutulabileceğini kabul ediyoruz ki o bahsettiği hoca efendi de aynı şekilde böyle düşünüyor. Yıllardır böyle düşünüyor. Hiçbir zaman avukat tutmanın küfür olduğunu söylememişti kendisi. Dolayısıyla dükkan açmanın da küfür olduğunu söylemedi. <laughs> Dergi açmanın da küfür olduğunu söylemedi. Yani bunlar iftira yani. Dolayısıyla biz sıkıştığımız zaman avukat tutuyoruz değil. Biz eskiden de avukat tutmanın meşru bir şey olduğunu söylemiştik. Şartlı olarak ama şartsız olarak değil. Çünkü vekalet sistemi İslam'da vardır.
Aynı bu sistemde olduğu gibi İslam'da da vardı. Sen birini kendine vekil tayin edebilirsin. Senin adına konuşabilmesi için, senin adına işlerini yürütmesi için onu vekil olarak tayin edebilirsin. Dolayısıyla bunlarda hiçbir beis yoktur. Ondan dolayı bu adamın bu konuda attığı iftiradır. Dolayısıyla hani bir kardeşlik çağrısı yapmış. Evet. İnnemel mu'minuna ihvetun. Bütün müminler kardeştir. Ancak müminler kardeştir. Hayatında şirk olan, tağutları destekleyen, kime yaranmak için farklı farklı şekillere giren insanlar kardeş değillerdir. Münafıklarla Müslümanlar kardeş değillerdir. Müşriklerle Müslümanlar kardeş değillerdir. Zındıklarla Müslümanlar kardeş değillerdir. Demokrasiyi benimseyenler ve Müslümanlar kardeş olamazlar. Hiçbir zaman olamazlar. Gerçek şeriatçılar sonuna kadar şeriatı savunan insanlardır. Bunu söylerken de şunu kastetmiyoruz. Yani sen şeriatçıyım derken hayattan tamamıyla elini ayağını çekeceksin. Elektrik kullanmayacaksın, su kullanmayacaksın, dükkan açmayacaksın. Böyle bir iddiamız hiçbir zaman olmadı ki. Biz sadece bazı amellerin harama delalet ettiğini ve bazı amellerin şirke delalet ettiğini söylüyoruz. Örnek verecek olursak bazı ameller haramdır. Eğer zaruret varsa biz buradaki kardeşimizi tekfir etmiyoruz zaten. Çünkü sıkıntılı zamanlarda zaruretler mübah olur. Ancak şirklerde böyle bir şey yok. Hangi memur zarurette kalmış da gitmiş 657. maddeye imza atmış? Doğru mu? Hangisi gitmiş başına bir ilah seçmiş? Abi toplumun yaptığı gibi. Sıkıştığı zaman tağuta muhakeme oluyorlar. Bizzat bu adamların kendileri de bunu yapıyorlar. Bu adamlar biri biri hakkında konuştuğu zaman ne yapıyorlar? Hemen tağutun muhakemesine gidip onlardan hüküm talep ediyorlar. Halbuki Allah Azze ve Celle Nisa 59-60'ta bunun küfür olduğunu apaçık bir şekilde söylemişti. Ama ne diyorlar? Ya ne yapalım işte zarurettir. Ne zamandan beri küfürde zaruret geçerli oldu? Ne zamandan beri? Bunlarla konuştuğunuz zaman evet başka bir mahkeme olmadığı için biz bu mahkemelere gidiyoruz. Bu ne demek? Yani zarureten gidiyoruz demek istiyorlar. Şirkin önünde zaruret bir engel değildir. Sadece ikrah bir engeldir diyebiliriz. Dolayısıyla her ne kadar bu şahsa verilecek cevabı bizzat bu şahsın muhatap aldığı kişinin cemaati vermesi gerekirse de biz bizi ilgilendiren meselelere cevap vermek adına bu cevabı veriyoruz. Olur da cahiller bu adamın sözüne bakarak aa bak adam doğru söylüyor demesinler diyerek biz bu şahsa kısaca bir cevap verme gereği duyduk. Allah Azze ve Celle razı olsun. Hani sen de sormuşken bu meseleyi açıklamış olduk. Evet.
Allah razı olsun hocam.
Ecmaîn.